İkinci madde doksan beş. Derginin sonunda doksan beş sayfa. Bazı ulemadan nakledildiğine göre öğrenilen bir şeyi hiçbir zaman unutmamak için şu dua okunmalı. Hiçbir zaman unutmuyorsun. Bir şeyi bir kere öğrendin, daha unutmak yok inşallah. Bu da kolay, bu da kısa. Seyyid Maliki Hazretleri çok okurdu Yemen meşayihi bu baş tarafını. Ondan sonra Allahümme meftah aleyye fütühal arifin. O İsmail Ağa'da falan her sohbetin sonunda mutlaka Allahümme meftah aleyna fütühal arifin diye başlardı. Allahümme meftah aleyye fütühal arifin venşur aleyye rahmeteke ve zekkirni ma nesitu ya del celal vel ikram. Çok bir şey değil. Yani bazı kere bir şeyler var ama zor. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz hafızlık yapacak diye de hıfız namazı var ya, Tirmizi'de geçer. Yani dedi ya Resulallah her şey, unutuyorum çok. Ben nasıl yapacağım? Dedi sen dört rekat namaz kıl işte. Cuma gecesini kolla. Son üç, üçte, üçüncü kısmında yaparsan eftal olur. Değilse ortasında başında işte birinci rekat işte Yasin, Tebareke, Duhan, Secde. Bunlar okunuyor sonra <laughs> bizden biri zaten bunları ezberleyene kadar kafası açılır zaten. <laughs> O artık hafızlıkla yapabilir yani. Ama Hazreti Ali Efendimiz ondan sonra bir okudu onu. Biz onu yapıyorduk ya yedi. Yediliyorduk. Bazı kere üçte kaldık ama üç, beş, yedi. Yani zannedersin Hazreti Ali Efendimiz üçüncüde mi ne geldi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ya Resulallah dedi. Bütün sayfalar ne okuyorsam gözümün önüne geliyor. Bir kere okudum. Artık hiç gözümden gitmiyor. Ben artık hemen ezberliyorum. Hiç unutmak nedir bilmiyorum. O namaz yapılabilir. Yani yine işte önümüzdeki imkan olsa sizin yapmanız zor. Bir rekatta Yasin yani. Adam zaten yanlış okumayacak bile. Yanlış okumadığının nerede teminatı var? Dolu şaşırabilirsiniz. Onun için o devir lazım gelir. Bir daha kıl, bir daha kıl. Bak bu çok kolay. Allahümme meftah aleyhi fütühal arifin bi hikmetike. Ve enşur aleyhi rahmeteke ve zekkirni ma nesitu. Ya del celali vel ikram. Asla unutmayacak. Evet.